Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikte. Bu iki videomuzda Hello Neighbor Wilson'da arkadaşlar şu anda sahil tarafına geldim ve kaçırdığım iki tane yeni korku karakterini de yanımda getirdim arkadaşlar. Yanımda gördüğünüz gibi korkunç palyaço var ve tabii ki de o uzun kollu uzun kollu takım elbiseli Slenderman var arkadaşlar. Yüzü yok, gözü yok, ağzı yok. Sen ne yiyorsun acaba? Sorabilir miyim bunu? Neyse uzatmayalım. Bunlar bugün bu videoda arkadaşlar benim için çalışacaklar. Bu e, çalıştıktan sonra da bunu tabii ki de eski evime geri götüreceğim. Kaçıracağım ya, kaçırdık o kadar, onları eve bırakacağız. Şimdi bizi bekliyorlar olması lazım. Aha vallahi orada bekliyorlar. Geliyoruz şu anda arkadaşlar. Videoyu çok eski izleyenlerim e, videonun ne olduğunu anlamıştır diye düşünüyorum. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Five Nights at Freddy's Security Breach karakterlerinden Glamrock Chica, e, Timsah Monty, Roxy ve tabii ki de Vanny var arkadaşlar. Uzun zamandır bir korku karakterleri dövüşü videosu çekmiyordum. Yeni bir korku karakteri dövüşü videosuna tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Five Nights at Freddy'ler bize artistik yaptı. Ben de yanımda en iyi korku karakterlerini, en iyi dediğim yani elimde olan bunlar vardı. Bunları alıp geldim. Yanımda da kardeşim var arkadaşlar, Dark Riddle. Bakalım aramızdaki bu e, dövüşü kim kazanacak? Sizler arkadaşlar şu anda videoyu durdurup aşağıdan yorumlara e, videoyu kimi kazanacağını yorumlarınızı, e, tahmin yorumlarınızı yazmayı da unutmayın. Bence kim kazanır biliyor musun? Bence şu palyaço var ya, kesinlikle kazanır. E, video başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Karşı tarafın altı yüz canı var. Bizim de dört yüz canımız var arkadaşlar. Hazırsanız dövüş başlasın. Evet arkadaşlar şu anda dövüş başladı. Kim kime vuruyor belli değil. Ee, bu arada ben ölümsüzüm arkadaşlar. Neden ölümsüzsün diye soranlar varsa tabii ki de ben ölümsüz olmazsam bu kadar kişi benim ağzımda burnumu yer değiştirir. Hangi birinden kaçacağım? Ee, en sona kalan iki kişiyle ya da bir kişiyle arkadaşlar ölümsüzlüğümü kapattı dövüşebilirim. Ama öncelikle şu Five Nights at Freddy'lerin bir işini bitirelim. Daha sonra da bizim takım kazanırsa eğer bizim takımla da dövüş yapacağız. Merak etmeyin, o Slenderman mi güçlü yoksa o e, korkunç palyaço mu güçlü? E, aramızdaki en iyiyi bulmamız lazım. Aramızdaki en iyi bulmamız lazım. Şu anda işi biten falan yok. Aa, al bakayım sen şunu. Oy, bu yumruk fenaydı. Wilson kazanır bence ya. Ya da Wilson kazanır ya da palyaço kazanır arkadaşlar. Roxy Allah lan palyaço bak arada arada bana vuruyorsun gibi yapıyorsun. Senin ağzında burnunu yer değiştiririm bak. Ağzına, aha bak ona bir tane vurdum. <laughs> Ona bir tane vurdum, kendinden geçti. Sen şunu al. Ee, sen de bir dakika hocam. Hocam al bakayım sen bunu. Kaçıyorum. Allah! Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun oğlum? Al bakayım bunu. Al bunu da. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey deneyeceğim. Bak şimdi gelişine hop. Ulan oğlum helal lan sana Dark Riddle. Güzel bir vuruş yaptın ha. Güzel bir vuruş. Lan oğlum bak bana şey kuşku yapmayın. İkinize birden yumruk atarım böyle. İkinize birden yumruk atarım, tamam. Şu e, ben Vanny'ye fena vurdum. Vanny'nin canı çok az olması lazım. Slenderman devam et benim yerime buna. Şu Vanny'yi ben bir indireyim. Vanny'yi bir indirmem lazım. Vanny'cim gel bakalım. Al bakayım suratına. Gel. Nereye gittin istersen? Aha. Vallahi Vanny'nin işini bitirdim. Vanny'nin işini bitirdim. Gel bakalım Glamrock çıkacağım. İşte bu kadar adamım. İşte bu kadar. Gel bakalım. Gel bakalım. Hop yemezler. Hop al bunu da. Güzel. Helal lan Dark Riddle. Oğlum Dark Riddle şu anda çok iyi dövüşüyor ha. Vallahi çok iyi dövüşüyor arkadaşlar. Lan oğlum dur dur dur. Vanny'nin işi bitti. üç tane Final Fantasy karakteri kaldı. Bak korkunç palyaço orada duruyor. Lan niye duruyorsun burada? Niye duruyorsun? Yardım etsene. Üzüldün mü? Ne yaptın? Vanny'nin başında duruyor arkadaşlar. Dua ediyor galiba. Aha. Roxy de gitti. Roxy de gitti. Oğlum bizim takımdan niye kimse gitmiyor lan?
Bütün takımdan niye kimse gitmiyor? Abi kimse birbirini dövemiyor ki. Kimse birbirini dövemiyor. Sadece ben dövüyorum. Al bakayım. Aha biri daha gitti. Vallahi biri daha gitti arkadaşlar. Timsah Monty gitti. Aha. Five Nights at Freddy karakterlerinin içinden geçtim. Lan kuyruğuna bak, kuyruğuna şunun. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ben kimle dövüşsem, ben Dark Riddle'la kardeş olduğum için ben ilk kaçırdığım Slenderman'le dövüşeyim. Ee, Dark Riddle'da korkunç palyaço'yla dövüşsün. Arkadaşlar bakalım ee, kimler kazanacak göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda hepsini ayarladım. Ee, Dark Riddle korkunç palyaço'yla dövüşecek. Ben de Slenderman'le dövüşeceğim ama öncelikle şu Dark Riddle ve Pennywise, yani korkunç palyaço maçını izlemek istiyorum. Hazırsanız bir başlayalım bakalım. Önce bunu başlattım, daha sonra bunu başlattım. Bakalım kim kazanacak? Evet, yarı final mücadelesinde kardeşim Dark Riddle mı palyaço mu? Dark Riddle, seni tutuyorum oğlum. Haydi bakalım oğlum. Çaktırmadan hile de yapabilirsin. Bak biz yanımıza buraya Muçuk aldık lan. Muçuka mıydı bunun ismi? Hep unutuyorum. Lan bununla işini bitir, bununla işini bitir. Kimse anlamaz. Vallahi kimse anlamaz. İşini bitir oğlum şunun. Hadi oğlum Dark Riddle. Daha sonra da arkadaşlar ben de ölümsüzlüğümü hatta şimdiden kapatıyorum. Ölümsüzlüğümü de kapattım. Ve Slenderman'e karşı mücadele edeceğim. Oğlum palyaço Slen e, Dark Riddle'ın içinden geçti ya. Vallahi Dark Riddle'ın içinden geçti. Slenderman hazır ol. Seni de hazır bırakacağım birazdan. Haydi bakalım. Haydi bakalım Dark Riddle. Ben kardeşimle dövüşmek istiyorum. Vallahi Dark Riddle'la dövüşmek istiyorum. Haydi Dark Riddle, haydi Dark Riddle, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Lan oğlum vurma kardeşime lan. Lan vurma, hadi oğlum. Böbreklerine helal lan sana. Çok güzel vurdun oğlum. Aha yemedi, yemedi. Vur vur vur, sıra sende. Vursana lan. Lan vursana oğlum. Neden vurmuyorsun ya? Aha çok güzel yumruk. Bir sağ yumruk daha. Güzel. Harika kroşeler, harika kroşeler. Hop, güzel bir vuruş daha geldi. Aman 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 aman. Sakin olmalıyız, sakin olmalıyız çocuklar. Haydi Dark Riddle. Allah belasını verme. Dark Riddle'ın işi bitti arkadaşlar. Korkunç palyaço kazandı ya. Vallahi korkunç palyaço kazandı. Belliydi arkadaşlar kazanacağız zaten. Bakayım kaç canı kalmış. yüz yirmi canı kalmışmışmışmış ya. Tamam şimdi Slenderman versus ben. Kazanan e, korkunç palyaço dövüşüyor. Al bakayım sen bunu. Gel. Gel bakalım. Artık arkadaşlar ölümsüz değilim. Bir tane vursun bana, bakın canım gitti şu anda. Sol altta canım gitti. İki tane daha yumruk vurursa zaten ölürüm. Gel bakayım sen buraya Slenderman. Gel bakalım. Gel bakalım. Hop yemezler oğlum. Al bunu da. Güzel. <laughs> Allah kaçtı. Kaçtı. Hayır hayır hayır. Lan dur dur dur. Kilitlenmeyi bıraktım yanlışla. Dur. Hop. Aha vuramadım. İtme lan. İtme. Önce ben vururum sana. Önce bir tane daha vururum. Bir tane daha vuramadım. Bir tane daha vururum. Hop yemezler. Al bunu da. Güzel. A aha. Hop. Suratına yersin böyle. Suratına yersin böyle. Bunu da al. Bunu da al evladım. Gel bakalım. Gel bakalım. Hop yemezler. İşte bu kadar. Arkadaşlar bu Slenderman işi bitti. Vallahi bitti Slenderman'in. Bu saatten sonra Slenderman beni şey yapamaz. Ee, engelleyemez. Engelleyemez. Vur şuna, vur şuna. Tamam, Slenderman'in de işini bitirdik. Geldik şimdi final dövüşünde. Korkunç palyaço mu yoksa tabii ki de e, Wilson mı? Arkadaşlar şimdi bakıyoruz. Buradan fight petini kendimize ayarlıyoruz. Haydi bakalım Slenderman.
Gel bakalım. Slender, Slenderman diyorum. Slenderman'i zaten indirdik oğlum ya. Palyaço gel bakalım. beş yüz can yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. beş yüz can yaptım. Daha ne yapayım lan sana? E sana daha ne yapayım lan? E gel bakalım. Hop güzel. Haydi bakalım dostum, yemezler oğlum, yemezler. Bunlar artık ben yemem. Bunları yemem. Ben uzun zamandır korku karakteriyle dövüşüyorum lan. Korkunç palyaço malyaço dinlemem. Allah bana vuramaz ki, benim boyum küçük bu. Al bakayım sen şunu. Benim boyum küçük evladım. Sen bana vuramazsın. Bunu da al. Çok güzel. Çok güzel. Al bunu da. Hop suratına suratına. Suratına suratına. Al bunu da. Gel suratına. İşte bu. İşte bu. Bunu da al bakayım. İşte bu kadar adamım. İşte bu kadar. Aha ölmemiş lan. Ölmemiş lan. Gel bakayım. Bunu da al. Bunu da al. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Çok iyi. Çok iyi. Evet, bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Yeni bir korku karakteri dövüşü videosunun kazananı Hello Neighbor oldu. Yani ben oldum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer daha çok korku karakteri videosu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.